Evet değerli İshak Örgün dostları, Eymen Çetin yedi yaşına basıyor. İshak olaraktan Eymen Çetin'in doğum günü. <laughs> İyi ki doğdun Eymen. İyi ki doğdun Eymen.
Alkışlayalım çocuğu.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Eymen hazır mısın?
Oo, üfle.
Hazır mısın? Üfle daha kuvvetli.
Hadi.
Söndür. Kocaman bir alkış alıyoruz Eymen'e. Kocaman bir alkış alıyoruz. Kocaman bir alkış alıyoruz Eymen'e.
Ece'nin bakışına baksana.
Eymen'ciğim doğum günü kutlu. Bir daha yakalım mı? Tamam, bir daha yakalım. Sen de mi üfleyeceksin? Sen de üfle, sen de üfle. Evet.
Gel gel gel, üflesin o da üflesin.
Üfle sen de. Evet.
Bak sağlam.
Oo, Eymen bir daha üflesin. Eymen bir daha üflesin. Hadi bakayım. Bu son.
Hadi üfle.
Tamam.
Keklere keklere geldi.
Hadi keklere keklere geldi. Evet. Evet.
Hadi tamam.
Eymen Çetin yedi yaşına bastı. Değerli dostlar burada. Kapatma kapatma. Ben ayarlamam. Sen ver bana.
Keseriz onları.
Eymen'cim yedi yaşına bastın. Mutlu musun?
Çıkalım mı dışarı?
Evet.
Pastanın tadı nasıl?
Çıkalım. Tamam.
Tadına baktım.
Allah.
Nasıl?
Tamam.
Güzel.
Güzel değil mi?
Tamam.
Sen de mi bakacaksın tadına?
Yaklaş.
Evet, teşekkür ederiz. Eymen, Eymen bay bay yap buradan doğru. Hadi herkese teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bay bay.
Şeker alacağım.
Ne alacaksın? Elin yanacak Eymen. Tamam.